Evet arkadaşlar, şimdi advanced bir teknik öğreteceğim size. Ask before answer tekniği. Yani önce soru sor, sonra cevabını üret diyeceğiz ChatGPT'ye. Ee, ondan bir görev isteyeceğiz. Ee, öncelikle ben normal bir şekilde bunu soracağım. Bir şey üretecek. Bakacağız beraber. Sonra bu metodu kullanarak üreteceğiz. Diyeceğiz ki bak, senden bir e-mail newsletter yaratmanı istiyoruz. Ee, ama işte önce soruların varsa clarification için bana sorularını sor. Ona göre devam edelim diyeceğim. Sonra bakalım nasıl bir senaryo bizi bekleyecek. Evet. Hazırsanız başlayalım. Bana sosyal medyaya attığımız son iki postu anlatan bir e-mail newsletter yazar mısın? Evet, şimdi bunu kopyaladım. Şimdi önce bir yazdıralım bakalım ne anlatıyor. Bana sosyal medyaya attığımız son iki postu anlatan e, bir e-mail newsletter yazar mısın? Evet. Şöyle yapalım. Evet, şimdi dümdüz yazdığımız zaman e, böyle bir şey anlatıyor. Evet, bakalım. Tabii ki size yardımcı olmaktan mutluluk duyarım. İşte son iki sosyal medya gönderinizi içeren bir e-posta bülteni örneği. Evet, konu sosyal medya güncellemeleri, son iki gönderimiz. Sevgili isim. Sizlerle birlikte olduğumuz için mutluyuz ve en son haberlerimizi sizinle paylaşmak istiyoruz. Son iki sosyal medya gönderimiz aşağıda. Evet, gönderi bir, yeni keşfedilen bir cennet. Çok iyi. Merhaba sevgili takipçilerimiz. Bugün ekibimiz dünyanın dört bir yanındaki güzellikleri keşfetmeye devam ediyor. Son gezimizde göz kamaştırıcı doğal güzellikleriyle ünlü olan muhteşem bir cenneti ziyaret ettik. Ee, burada yer alan harika yer, etkileyici manzaraları falan filan, tamam. Birinci gönderi. Evet, bir dakika. <laughs> İki gönderi deyip ikisine de birinci birinci yazmış bu arada. Neyse. beş yüz K takipçi milestone'u. Muhteşem haberlerimiz var. Sizlerin destek ve sevgisiyle ulaştığımız bir milatı kutlamak istiyoruz. beş yüz bin takipçiye ulaştık. Sizlerle birlikte büyümek ve etkileşimlerimizi daha da arttırmak için her gün heyecan verici içerikler üretmeye devam edeceğiz. Hepinize teşekkür ederiz. Bu başarıyı sizinle birlikte kutlamak bizi çok mutlu ediyor. Evet. Tamam. Şimdi bana sosyal medyada attığım son iki postu anlatan bir e-mail newsletter yazar mısın? Ama önce netleştirmek için soruların varsa sor lütfen. Evet. Şimdi advanced metodumuzu kullandık arkadaşlar. Bakın. Evet, öncelikle son iki sosyal medya gönderinizi anlatmak için bazı sorularım olacak. Oo, yedi tane sorusu var. <laughs> Bu şekilde bülteni daha kişiselleştirilmiş ve doğru bilgilerle oluşturabiliriz. Evet, çok iyi. Lütfen soruları yanıtla. Hangi sosyal medya platformlarında gönderiler yaptınız? Evet. LinkedIn. Evet, her iki gönderi için de tarihleri ve gönderi saatlerini paylaşabilir misiniz? Aa, çok gereksiz bir soru bence. Gerek yok buna. Hmm. Her bir gönderinin içeriği ve amacı nedir? Örneğin bir etkinlik duyurusu, ürün tanıtımı, seyahat fotoğrafı, bilgi paylaşımı. Tamam. Ürün tanıtımı ve indirim kuponu tanıtımı diyelim hadi.
Her bir gönderinin metin içeriği ve başlığı hakkında bilgi verebilir misiniz? Hmm, tabii. Ne diyelim? Hmm. Sanal gerçeklik hmm, kulaklığı. <laughs> Sanal gerçeklik, dur şey diyelim. Yüz kılıfı. Diğeri de yüzde yirmi indirim. Çok detay vermiyorum ki bakayım ne yapacak. Çok detay vermeyince yine ne yapıyor bir bakalım yani. Bir de şu anda uyduruyorum komple. <laughs> Aklımda hiçbir şey yok. Evet, görseller içeriyor mu? Eğer evetse görseller hakkında kısa bir açıklama yapabilir misiniz? Ee, birinde V R yüz kılıfı resmi var. Diğerinde ise indirim resmi. <laughs> Evet. Gönderilerinizde hangi etiketleri ve hashtagleri kullandınız? Evet. Hashtag sanal gerçeklik. Hashtag indirim. <laughs> Gönderilerinizin hedef kitlesi ve amaçları hakkında biraz daha bilgi verebilir misiniz? Bakın bayağı güzel sorular soruyor aslında. Yani bunu gerçekten kendi işiniz için yaptığınız zaman böyle detaylı sorular soracak ve siz o soruları cevapladığınızda da müthiş bir şey çıkaracak. Yani bu advanced teknik çok iyi bir teknik. Bunu mutlaka kullanın arkadaşlar. Evet, gönderilerinizin hedef kitlesi. Oyuncular. Ee, oyuncular için yüz hijyenini koruma yolu olarak yüz kılıfı satıyoruz. Evet. Bakalım ne yapıyor. Evet. <laughs> Teknoloji tutkunları ve oyun severler için harika bir haberimiz var. Yeni sanal gerçeklik yüz kılıfımız şimdi satışa sunuldu. Bu özel kılıf sanal gerçeklik deneyiminizi daha konforlu ve hijyenik hale getiriyor. Üstün kalite malzemeden üretilen kılıfımız uygun fiyatlı ve dayanıklı yapısıyla tam bir oyuncu dostu. Daha fazla detay için web sitemizi ziyaret etmeyi unutmayın. Çok iyi. Sınırlı stoklarla hızlıca tükenebileceğini unutmayın. Bu yüzden kaçırmamanızı öneririz. Oo, bir de böyle pazarlama tekniği de koymuş üstüne. Çok güzel. Evet, yüzde yirmi indirimle alışveriş zamanı. Sevgili takipçilerimiz, büyük bir fırsat yakalamak üzereyiz. Hepinize özel yüzde yirmi indirim kuponumuz kullanıma açılmıştır. Web sitemizden yapacağınız herhangi bir alışverişte bu indirimden yararlanabilirsiniz. Çok iyi. Sadece <laughs> indirim kodunu ödeme sayfasında giriş yaparak indiriminizi alabilirsiniz. Tamam, süper.
Evet, unutmayın, sanal gerçeklik yüz kılıfı oyuncular için yüz hijyenini koruma yolu olarak mükemmel bir seçenek sunuyor. Bu fırsatı kaçırmayın ve avantajlardan yararlanın. Eğer henüz bültenimize abone değilseniz hemen kaydolun. Çok iyi, bunları da yazmış, harika. Tabii bülten dediğimiz zaman bültenin belli e, kısımları olduğu için işte en sonda saygılarımızla falan, sağlıklı keyifli günler dileriz. İşte abone olmayı unutmayın falan. Bunların hepsi bir şablon. Bu şablonlar da ChatGPT'nin içinde var. Siz doğru keywordleri ve doğru sorulara doğru cevaplar verdiğiniz zaman size mükemmel bir şablon oluşturabiliyor gördüğünüz gibi. Ee, şimdi burada ben tabii bir ürün uydurdum. Siz gerçek bir ürün üzerinden bunu denediğinizde göreceksiniz ki müthiş bir olay. Evet. Ee, burada umarım tekniğimizi e, beğenmişsinizdir. Yani gerçekten çok güzel bir teknik. Ama önce netleştirmek için soruların varsa sor. Taktiğimiz bu. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşürüz.